Oh be. Şöyle doya doya bakamadım sana. Her detayını özlemişim yüzünün be kızım.
Beni gördüğün zamanlarda bile mi?
Bilhassa o zaman. Mesela şurana böyle dalmak istiyorum. Olmuyor. Böyle tadını çıkara çıkara bakamıyor insan. Dila, beni affettin değil mi? Affettin de ne olur.
Önce konuşmamız gereken başka bir şey var.
Ben diyeceğimi dedim.
Dedin ama yani öyle alelade söyledin.
Hayır, hayır değil. Değil.
Kuzgun bak. Ben her gün bunu eline almak için kendince bir sebebim var mı yok mu düşünmek istemiyorum. Her ne olursa olsun bana verdiğin sözü tutacağından emin olmak istiyorum, anladın mı?
Dila, ucunda ölüm olsa da yine de o silahı almayacağım elime.
Öyle konuşma. Bak gör. Sen onu bıraktığın zaman o karanlık peşini bırakacak biliyorum.
Fark etmez. Ben senin için, bu ihtimalimiz için her şeyi yapmaya razıyım. Yaşadıklarım yaşadıklarımız yetti. Sensizlik bana yetti.
Yaşadık gördük. Artık öğrendik değil mi?
Kafamıza vura vura öğrettin. Bak kumar yok, silah yok. Böyle en baştan tertemiz, pırıl pırıl bir hayat. Yeter ki sen bana hep böyle güzel bak. Yeter ki hep anlayalım birbirimizi. Dilan, beni bu hayatta senden başka tamamlayacak hiç kimse yok. Hiç kimse.
Bir şey soracağım.
Sor.
Benimle evlenir misin?
Hı?
Yani tabii de böyle bir tuhaf olmadı mı ya? Seninle her yola varım ben. Seninle bütün hayata varım. Varlığa değil sırf. Yokluğa da. Yani aklına ne geliyorsa.
Yani benimle evlenir misin?
Göğsüm patlayacak gibi.
Benim de.
Polise teslim olacaktım sabah.
Biliyorum. O yüzden engel olmaya çalıştım zaten. Neyse artık eskiye dair bir şey konuşmasak olur mu?
Ya biliyorum biliyorum da. Ne bileyim konuşursak daha çabuk yok olmazlar mı? Mesela ben konuşamadığım için anlamadım. Seni nasıl sevdiğimi. Kendime itiraf edemedim ki sana edeyim. Yani böyle konuşunca yok oluyor gibi böyle şeyler.
Kişisel gelişimini tamamlamış kuzgun deveci öyle mi? <laughs> Bir şey değil mi? Tadından yenmez.
Makara yapma benimle. Bana bak. Bana her şeyi anlatacaksın. Her şeyi konuşacağız. Sonra çocuklarımız. Onlar da öyle büyüyecek.
Bence çocuklar önce annesine koşacak.
O niye?
<laughs> Hani ne bileyim hep derler ya. En son babalar duyar diye. <laughs> Bence <laughs> her şeyi en son sen duyacaksın.
Allah aşkına.
Ne oldu?
Ne diyor bu ya?
Babanın katili Ferman Koruoğlu diyor işte.
Bir kardeşin var. Kim olduğunu öğrenmek istiyorsan yarın sabah.
Sabah kum deposunun orada olacağım. Bu şansını değerlendirme.
Başka şansın olmayacak.
Bir dakika, kim ki bu yani? Bu mesajı atan kim? Kuzgun bak, bu kesin bir tuzak. Bana bak. Silahını bıraktın diye söz verdin bana. Gitmeyeceksin değil mi? Gitmeyeceksin, söz verdin.
Haklısın, tuzak olabilir.
Hiçbir yere gitmeyeceksin. Söz verdin bana.
İlk şüpheli hareketinde sıkın kafasına.
Tamam değil mi? Konuştun teyzenle, yolda geliyor. Teyzen gelir gelmez gidiyorsunuz.
Nereye?
Bilmiyorum. Ama sakın dönme buralara. Ölmediğin anlaşılırsa Behram düşer peşine. Yaşatmaz seni.
Bırakır belki.
Bırakmaz çocuk. Bırakmaz. Babamı benden daha iyi mi tanıyacaksın?
Baban mı?
Babam.
Ailem senin yüzünden mi öldü?
Babamı sen mi öldürdün?
Ah be çocuk.
Cevap ver, babamı sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
Biraz daha hızlı gidebilir miyiz lütfen?
Hadi çek silahını. Al intikamını.
Silahı gördüğünüz an delik deşik edin.
Silahsızım. Dün Dila'ya bir söz verdim. Artık elime silah almayacağım. Ucunda ölüm olsa da.
Babanın katilini bulsan da mı?
Artık intikam istemiyorum. Geçmişi geride bırakmak istiyorum. Dedem senin aileni katletmiş. Sen babamdan intikamını almışsın. Ben de sen annemi babamı, hayatımı, her şeyimi kaybettim. Sokaklarda yaşadım ama ölmedim. Sırf babamın intikamını almak için.
Al o zaman.
İntikam dedikçe daha da kaybettim. Ben e, acı çektirdim, acı çektim. Bir de intikam almaya çalıştıkça başkalarına da o intikam alma fırsatını tanıyorsun. Bu kısır döngü artık bugün son bulacak.
Beni nasıl durduracaksın?
Denemeyeceğim bile. Sen istersen silahını çek. Ama ben seni vurmayacağım.
Kuzgun! İyi misin?
Artık burada işimiz kalmadı. Gidelim Dila. Korkma.
Korkmuyorum.
Bir işaretinizle ikisini birden indirebilirsiniz.
Bitti mi?
Bitti Dilan, bitti.
Hadi gidelim buradan.
Alo abi. Sana çok önemli bir haberim var. Hemen görüşmemiz lazım.
Yoldayım Cihan. Gelemem, ne oldu?
Nasıl söylesem bilmiyorum.
Oğlum söyle işte, vaktim yok.
Abi.
Cihan. Oğlum hadi.
Abi. Bu Ferman Koroğlu var ya. Senin biradermiş.
İyi misin?
Sen yanımda olduğun müddetçe iyi olacağım, söz.
Ee, ne yapacağız peki şimdi?
Ne yapacağız? Düğünümüzü yapacağız. Telli duvaklı, şöyle gönlümüze göre.
Kuzgun, böyle her şey ilk defa olacakmış gibi yapalım, olur mu?
İlk defa oluyor zaten.
Sana verdiğim bir sözle başladı bu yolculuk. Başladı da nerelere geldi. Kalbim çürümüştü senin yükünü taşırken. Kim bilir belki de hiç istemezdim bu yükü sırtlanmamı. Ne bileyim bak git yoluna oğlum derdin. Ama yoktun. Ben de bildiğim bir iki şeyle kafa tuttum işte geçmişe. Senin hayatını alanlara, benim hayatımı alanlara. Aslında ne var biliyor musun? Yani ben çocuk yaşımdan beri hiç bana ait olmayan bir geçmişin tarihini yüklenip durmuşum. Ve Dila da öyle. Hatta Ferman bile. Belki. Kıssadan hisse. Yusuf Cebeci. Benim canım babam. Sen iyi bir adamdın ya. Vallahi. Yani biz de fena çocuklar değildik herhalde. Ha? Şimdi bitti. O öfkenin ne kadar kör bir şey olduğunu bana da bu yolculuk anlattı. Yani yine senden öğrendim ne öğrendiysem. Burada bile yaptım babalığını. İnsan
Biz... Biz kardeş değiliz.
düşman da değiliz.
<clears throat> Yani biz birbirimiz için hiçbir şey değiliz.
Ee, yani bizi birleştiren bir geçmiş varsa o bile bizim değil. O sırlar, o acılar.
Onların.
Ama e, çok eskiden tanımış olsaydım seni, ne bileyim, böyle çocukken falan.
O zaman yani birbirimize sarılabilirdik. Yani birbirimize sarılmak için bir geçmiş biriktirebilirdik.
Öyle. Öyle.
Nasıl bir babaydı?
Aslanlar gibi.
Siz Dila Bilgin, Kuzgun Cebeci'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kuzgun Cebeci, Dila Bilgin'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Mutluluklar.
Bitti ha.
Başladı.
Hı.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hasretini verme baharın yerine.
Öyle arada bir bakma içim gidiyor. Gözyaşımı derme gülümün yerine. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek, yine de dayanamam sana ben. Kim bilir kaç yıl daha böyle canım yanacak. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya. Kim bilir kaç yıl daha sürgün çeker bu gönül. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya.